Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Türkiye'deki siyasetin gerçekten demokrasi zemininde ve siyaset üzerinden yapılmasını mı istiyor? Bu yüzden mi C H P biraz daha hani yerli ve milli çizgiye çekmeye çalışıyor? Çünkü diğer tarafta baktığınızda İmamoğlu işte yine hafta sonunda kameralara yansıyan görüntüler vardı. İşte A B D elçisi Jeff Flake bir kez daha ziyaretine gitti İmamoğlu'nun. Yine konuştular. Daha önce görüntüyü hatırlarsınız. Böyle iki büyüklüm I am okay diyordu elçi ama Cumhurbaşkanı hayali o dönem olmamıştı. Bu dönem ne pişiriyorlar sorusu aklımıza geliyor açıkçası baktığınızda. Esas mesele şu mu? Yani hani ya millete sırtını dayayarak siyaset yapsın, kim kazanıyorsa kazansın ama vesayette ya da işte Batı'ya ya da başka başkentlere sırtını dayayarak siyaset yaptıklarında ülkeyi nereye sürükleyecekleri belli değil diye bir durumla mı mücadele ediyoruz? Yani meseleyi Biden'ın girişi üzerinden açtık, o yüzden soruyorum.
Aslında mesele tam da bu İbrahim Bey. Az önce söylediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin müesses nizam dediğimiz belli dış politikada özellikle kurumlar, politikalar üreten bu yapısı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı değişse bile bu stratejik, onların stratejik kazanımlarından dolayı hiçbir şekilde bu strateji değiştirmiyor. Yani başkanın değişmesi dediğimiz o müesses nizamın hiçbir şekilde durmasına sebebiyet vermeyecek. Onların ayrı bir. İşte tam da bu noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sadece ülkede, bölgede değil, dünyada önemli liderler arasına girmiş güçlü liderliği, bu az önce söylediğim başkanların yapamadığı birçok şeyi kendi iradesiyle, neyle, kendi kişisel ihtiyaç gereksinimlerinin ötesinde milletinin, devletin ve geleceğin gözlemleyerek, görerek, öncü olarak özellikle Cumhur İttifakı sonrasında Devlet Bahçeli Beyefendi ile kurumsallaşan bu e, devletin, özellikle kurumsallaşmadan kastım e, hiçbir çıkar, hiçbir beklenti olmadan, yine geçtiğimiz haftasında beraber on beş Temmuz gecesi yayında detaylandırmıştık. Bu ittifakın zaten kuruluş mayası ülkemizin, bakın dünyanın bu kadar savaşın ortasında olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yine az önce milli hamlelerle savunma sanayinde dünyada yapılan ilklerde bu kadar göz bebeği olan bir ülkenin, bu kadar stratejik noktada, bu kadar ateş altında bir ülkenin güvende, e, insanları şu an evimizden yayın yapabiliyorsak yine devletimizin e, milli savunmadaki e, kahraman askerlerimizin, milli güvenlik, milli emniyet mensuplarımızın ve bu savunma sanayinde görev almış kıymetli mühendislerimizin vesilesiyle oluyor. Çünkü bakın Avrupa'yı konuşuyoruz, Rusya'yı konuşuyoruz, konuşuyoruz ki önümüzdeki günlerde daha da karışacak bir bölge olarak gözlemliyoruz orayı. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın içeride, iç cephedeki birliği tesis etmesi ki dün, önceki gün Kuzey Kıbrıs e, kuruluşu dönüm, e, kurtuluşunda ellinci yıl dönümünde ki sadece bu zafer e, Kuzey Kıbrıs Türklerinin değildi, Kıbrıs Türklerinin değildi, bizim ülkemiz için de bir zaferdi. E, tabii bu vesileyle e, şehitlerimize, gazilerimize rahmetle yad edelim.
İsmi de çok güzel değil mi? Mutlu Barış Harekatı. Yani açık söyleyeyim elli yıldır da gerçekten barış ve huzuru getirdi Mehmetçik orada yani. Daha önce işte altmış üçteki altmış dörtteki katliamlara baktığımızda.
Evet.
Yine mücahitler. Yani oradaki yapı gerçekten e, orada verilen mücadele bence yine hala ülkemiz e, tarih değişse de e, kahramanlar değişse de hikaye aynı. Ülkemizin bu, bu anlamda, bu manada dün e, yine bahsetmiştik. E, dün verilen görseller, fotoğraflar bence sadece e, Türk dünyası değil, diğer tarafta e, Yunanistan ki zaten hemen bugün açıklama yaptım. Ben böyle bir açıklama yapmıştım. Çok rahatsız oldular. Sadece e, muhalefetiyle biz eleştiriyoruz tabii ki. Ben en üstten biliyorsunuz eleştiren, ya aslında davranışlarından ziyade Özgür Özel'in o tutarsızlığını eleştiren, kişisel haklarından ziyade e, uzlaşma sürecindeki dengesizlikleri ve iniş çıkışlarından dolayı eleştirmiştim ama bu fotoğraf çok değerliydi İbrahim Bey. Çünkü dün birçok manada
Gerçi e, Sayın Aktay buraya da C H P Genel Başkanı kendi uçağıyla gitti. Yani hani daha önce hatırlarsanız Erdoğan'ı davet ettiğinde beraber gidelim dediğinde olur demişti. Sonra ne olduysa bir anda biz bir gün önceden gideceğiz gibisinden bir hava oluştu. Kendi uçağıyla gitti. Ama yine de orada bir poz verilmiş olması, birlikte beraberlik halinde olması kıymetli de Erdoğan da teşekkür etti kürsüden, yani muhalefetin bu tavrına.
evet. Yani Evet diyoruz ya, dosta güven, düşmana korku salmak Türk e, devletinin, Türk milletinin kanında ve ruhunda olan bir şey ama dediğim gibi bu tutarlı duruşu, bu güçlü duruşu tesis edecek Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllardır emek verdiği, her iki liderin de bakın sağlıklarını hiçe sayarak, gece gündüz demeden, hiçbir beklenti içine girmeden bu devleti artık Kızıl Elma diyoruz ya, bir hedefimiz var, bir Turan ülkümüz var. Buraya giderken de tutarlı bir şekilde, özellikle az önce söylediğim gibi e, iç cephedeki sıkı e, birliktelik dışarıya e, daha bizim güvende açılmamızı sağlayacaktır. Ama yine Özgür Özel maalesef, yani bir taraftan bakıyoruz İbrahim Bey, çok uzatmadan ben konuyu ileteyim. Bir taraftan bakıyorum çünkü özellikle iletişim tarafını değerlendiriyorum. Beden diline bakıyorum, Özgür Özel'in inanılmaz Sayın Cumhurbaşkanı hayranlıklı bakışları, böyle ifadeleri, ya inanılmaz bir hayranlık. Hemen ardından yaptığı açıklamalar bize ne düşündürüyor? Aslında Özgür Özel'in bir stratejisi var. Bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanı ilişkileri bozmak istemiyor ama tabanda da hem kitlesinde de hem seçmen tarafında da Sayın Cumhurbaşkanı olan karşılıktan dolayı onların da biraz konsolide edip onların da ihtiyaç ve gereksinimlerini karşılamak istiyor. Tabiri caizse böyle herkese ayrı ayrı gülücükler satıp siyaseti böyle inşa etmeye çalışıyor ama maalesef siyaset bu tarz dengesizlikleri ve tutarsızlıkları kabul etmiyor.
Peki.